Haydi pazarlığınızı ne var arada?
iki yüz elli bin lira verdim vermiyor amca.
iki yüz elli. Bana iki yüz altmış verdin, öyle deme.
iki yüz.
Tamam iki yüz altmış liraya tamam.
iki yüz altmış o dedi, iki yüz seksen de ben dedim abi.
iki yüz yetmişe bunları pazarlaştılar.
E, bir, bir şey de
Çok.
Ya vermeyeceğim daha
kalmamış.
iki yüz yetmiş
ne?
Gelmişsiniz ikiniz de, on oradan on sizden.
çok çok çok. Çok.
E bir şey kalmamış ki. Yarı senden yarı sen.
altmış beşine bunları bitirak hadi.
Yarı, o, yarı senden yarı ondan
Ha.
Ha?
Ha altmış
haydi.
Kaçına?
beş.
Ne diyor?
altmış beş.
yetmişine ne güzel.
Al altmış lira.
Ya Cemil yanlış konuşma ya.
altmış lira.
Ya
Ya
altmış lira yok.
verelim baba.
E zaten altmış.
Ha gel Cemil gel.
altmış lira yok.
zaten altmış verdin da.
Ha.
Cemil altmış vermiş sen zaten.
Verdi altmış.
altmış lira yok. Yok vallahi yukarıya çıkamam. Sana gidelim de.
Ne altmış altmış beş mi?
Ya altmış.
altmış ha.
altmış değil lan.
altmış, iki yüz altmış ha.
altmış iki buçuk. altmış iki buçuk, iki buçuk.
Dede sen öyle bir şey dedin ki iki
altmış altmış.
Vay iki buçuk,
buçuk ben neye kırayım ya?
altmış ha.
altmış iki buçuk, altmış.
Ha iki buçuk.
Haydi Allah hayır.
Yok yok olmaz abi.
O zaman o zaman
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Abi
Beşine, beşine
altmış iki buçuk,
ben son bir şey diyeyim mi?
Yok çok.
altmış.
az dur son bir şey desin. Son.
Abi Cano sana son bir şey diyeyim mi?
Aç. Kaç.
Abi yetmiş beş lira tutsunlar ona.
Baba baba dedi altmış iki buçuk ya.
Yok yok olmaz.
Va tamam Cemil.
Çok vallahi.
Cemil kırma
Ya iki buçuğu neye vereyim?
Tamam.
dedeni.
İki buçuk vermesin, altmışa vereyim geçsin.
iki yüz altmış lira verdi.
İki buçuk ne? Ya iki buçuk ne?
Ah. Mal iki yüz altmış bin lira.
İki buçuk sene kalsın kardeş, iki buçuk sene kalsın.
Fazla Verdiysen al.
İki buçuk sene kalsın.
Ya haydi daha Cemil bu yanıya dön de salla şunu.
Yok abi.
Haydi ya.
Var
seksen dedim,
Ne sen ya pazarlık.
var.
Ya bir şey kalmamış arazda.
altmış verdi. Abim de altmış iki buçuğa yapmış.
Beş.
altmışı sen vermişsen sen.
E vermişler.
elliden altmışa çıktım emzi.
Yok da seksenden yet.
Mallar iki yüz.
O da seksenden düşmüş da.
Ha Cemil.
Tamam hadi.
Ali, alayım mı sen?
Yok yok aklım yok.
Sana son bir şey diyeyim mi?
iki yüz altmış bin lira verdin
Kaça dedik lan?
Bir şey söyleyeyim sana.
tosunlar. He.
Alırsansa, olsunlar sana yetmiş bin lira.
He.
Alırsan sana yetmiş bin lira.
Az tut tut hele. Tut,
Yok yok.
Daha ben sana ne yapayım sana?
tutar mısın? Ya tut tut onun demesini boş verse.
Yok almam, yok almam.
Kardeş, ben satıyorum sana.
Senin dediğin de olmaz, onun dediği de olmaz.
Olmuyor.
Yok almam, yok parayı almam.
Ya ben ne dedim? Bu altmış diyecek, o yetmiş diyecek, yetmiş beşten biter.
Almam. Yok yok. Alamam, yok parayı alamam.
altmış beşten biter bu iş.
iki yüz altmış bin lira verdiysen mal ver.
Konuşma lan. Ben var ya.
Ya ne diyeyim Celal abi?
Bak Cemil daha pazarlık
Bir beş lira ne diyeyim?
Yok sen iyi
iki yüz altmış
Sen ne yaptın?
dedin kardeş.
liradan beş iki ne yok?
Ben te sabahtan dedim öyle bak.
iki Tut.
vardı bunda bir hayır.
Bozmayın pazarlığı.
Yok yok.
Bak bu pazarlık bitmiş
Var.
O parayı alma.
Cemil.
Ara.
Gel tut.
Almam.
Ha alma tut.
Almam ha.
Tut.
Tamam.
Cemil bu pazarlık bitmiş.
Daha yeni yani pazarlık etmiyoruz da sen de.
He.
Ha söyle Ufuk.
He.
Ha demiştim.
Kaç lira?
altmış beş lira. Daha konuşma.
Yok yok.
Ben sabahtan dedim onu.
Tamam. Haksızlık etme.
Koyma vallahi.
Vallahi dedi, ey dedi, ey.
Haksızlık etme bak.
Haksızlık
Ulan
Vallahi sana diyorum
yapma.
şöyle beş dedim.
bak.
Yok yok.
Vallahi sana diyorum.
Ha yok yok.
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 Sana dedim. Haksızsın.
Bırak, bırak, bırak. Temiz temiz bırak.
Kaç lira?
altmış beş lira.
Yok ya o da ya.
E niye hep beleşlerin?
altmış beş ey, altmış beş ey.
Sonra yüklenin.
Ha bize yüklenme.
Ya yok.
yetmiş seksen altmış tane Sen, sen vallahi yabancı değilsen diye dedik ha.
Emi. Yok. Yok. Kaç lira?
altmış beş.
Yok almam.
Ya ne yapmışsın?
Lan konuşma.
Yok vallahi almam. Yok ben almam.
Sen yeni kızımı mı kırıyorsun lan?
Ha vallahi adam.
Bırak.
Pahalı ya.
Ne pahalısı?
Pahalı. Satılacak tabii.
beş lirayla mı pahalı var?
Pahalı tabii abi.
Ulan bu mu korkak?
Ben mi verip yetmez?
Tutar mı?
altmış lira.
Korkar mısın? altmış bin lira. Tamam.
Tamam mı şimdi?
Ha, iki yüz altmış bin lira.
Ben hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Beş lirayı almazsa ben kötü adamım. Vallahi almam.
altmış beş.
altmış.
altmış beş.
Gelen fazla.
Korkak adam ya.
altmış bin lira.
Korkak olma. altmış beş alırsan sen, altmış alırsan ben.
Alırsan kapat.
Recep Ali ne haber?
Sağ ol, senden ne haber?
Ne içsen?
Çok şükür hamdolsun.
Pazarlığı izledik, o da bitiremedik herhalde ya. Bitmiyor ya. Cemil, Cem, Cemil, Cemil sen iyice bitirirsen ortalığı ya.
Cemil bitirdin mi?
<laughs>
He Cemil?
Buyur hadi.
Bitirdin mi?
He.
Bitti inşallah.
altmışına bitirdi değil mi?
iki yüz altmış.
Ey Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hadi kolay gelsin, bereketli olsun. Evet, pazarlık bitti. iki yüz altmışa iki tane tosun iyi aldı ama. İki tane tosun iyi aldı iki yüz altmışa. Allah bereket versin inşallah. Bereket versin. Efendim hayvan pazarındayız. Canlı Aşkale hayvan pazarındayız. Ee, kurban üzeri kurbanlıklar sergileniyor. Alanlar alıyor, satanlar satıyor. Alana da satana da bereketli olsun inşallah diyoruz. Selamünaleyküm.
Ha, gözüne de ip geçir, dikkat edin.
Peki o kafasına avuç eden
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hacı Bekir.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Yaptınız mı pazarlığınızı?
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Bitti mi inşallah?
Pazarlık yap. Şu anda yapmak üzereyiz.
Yapmak üzeresiniz.
Celal Bey, evet.
Kaç lira hacım bu böyle maşallah?
doksan bin lira istiyor.
doksan istir.
Evet. Ben hala bir şey vermedim.
Oo.
Şu anda hala deneme aşası, aşamasındayız.
Bu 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 vurur. Böyle kenara gelin biraz ağabey, bu vurur.
Gel yakınıma gel.
Yok vurur yakından nasıl gelim ya?
Pazarlığı gel, deneme adam bir kameraya yeter, aslında bir görsün.
Hadi bak. Hadi Aşkala bir görsün sizi, pazarlığınızı bir görsün inşallah.
Söyle. Söyle işte.
Heh.
ne istedi, ne dedi?
doksan dedi, doksan.
doksan dedi.
Sen ne, sana ne?
Bu ne? Bunu altmışa alır burada. Olur olur.
Kaç ağabey?
Siz pazarlıktasınız.
O, o, o.
altmış. Kim verdi?
E sen de yetmiş ver hacı, sen de yetmiş verdiler.
O kim?
Hele yetmiş de ki pazar.
Ağabey o ipi bir gözünden al, günahtır ya. Baban xeyrine bu ipini.
Ya kaç olur?
Yok.
Salla salla, uzak dur.
Özden bunun parasını kurbana verin. Kurbanı kaç?
O ipi gözünden almadın mı ondan nedir ağabey?
Ne yirmi otuz lira?
yirmi lira veririm, yirmi lira veririm.
Osman, bana bak. Parayı değil ki kurban yirmi otuz lira alarak
Sıkıntı yok. yirmi lira vermem, bunu kurbanı. Sıkıntı yok, korkmayın bundan.
Hele bu yanıya dönün ya. Ya hele hem böyle, hem
alacağımız para yarın alacağız.
Tamam, yirmi lira veririm ben sana yarın.
böyle bir gelin hem böyle. Ha.
He.
Yarın veririm yirmi lira.
Haydi deyin.
Haydi bak deyin bak ne diyorsunuz?
Hadi. Hayır.
Fiyat ver, fiyat.
Ne dediniz?
O ki kurbana değilsin.
Kurban dediğin ne gelmiş on beş yok abi yirmi kurban dediğin ne kardeş?
E daha bir ay, o senin dediğin bir ay gel.
Hayırlı olsun ha.
Ne?
yetmiş lira.
Sen, ben sana diyorum ki düzgün fiyat ver hacı. O ki alacaksan sen.
Allah Allah.
Bak canlı yayındayız.
Ya bir cüceni verirler yetmiş seksen lira.
Hacı sen de az bir şey elin ceben at ya.
Hadi hadi hele sen de bir şey deyin yapak.
Aha elim cebimde.
E hani ya dışarıda dışarıya bu.
E bu yinsin bir yerine gelsin bize hakkını verir.
yetmiş değilse yetmiş beş değil.
Alo.
Yemin etme kardeş, niye yemin ediyorsun?
Pazarlıkta yemin edilmez ya.
Hayırlı olsun.
yetmiş beşe.
Hayırlı olsun. yetmiş, yetmiş, ben yetmişe vereceğim.
Olma.
Elin kaldı bir tane kollarından mı?
Ya ben sana yok.
Kolların ne kuvvetli kardeş.
Hacı.
Yemin gibi maşallah.
<laughs> Haydi.
Hacı bana bak. Ya han
Si,
Gelin burayı bitirin.
pazar bizi bak.
Silikin suyunu içmiş.
Şş.
Ya biz oraya
Ne var arazda, ne var arazda, ne var, hadi bak.
on on beş bin lira para var.
Onun beş bin liraya. Yarıya bölün, yarı birize, yarı birize.
E bir deyin hele bakın ne dedi ne?
Özlem Bey ise
Ya düzgün fiyat ver bunu.
yetmiş lira.
Ne diye yetmiş beşe vermedi.
Elimi bırakma. Ama kız gelmiş.
Hadi bana bak sen bizi yab
Azdır o zaman az.
Ha, dur abi ya.
yabancı.
yetmiş beşe vermedin yetmiş beşe.
Ağzına bakma. Ağzına bakma şartıyla bak ben sana diyeyim.
Ha şimdi bakın ondan sonra şey yap.
Ya sıkıntı yok ağzına.
Bakın.
Sen
Şimdi bana bak ipi.
Abi ona bakılır mı? Deli vurur ya.
gezme gel buraya gezme.
Öyle sıkı tut o ipi çek öyle.
Sen misin? Bu delikanlı adam mısın?
Vurur o ya.
Ha bana bak.
Zayıfını çeksin dur.
Boynuz boynuz mallar bak.
Ama bunu da ayağını bağlayan. Ama önce oraya bağla. Çek ses. Oraya bağla. Karşıya. Bir dur abi.
Abi neyine bakacaklar şimdi?
Ağzına dişine.
Ağzına, ağzına diş atmış mı?
Kabağından değil, kocayı salmam da.
Hadi gel.
Ha.
Hadi.
E nasıl bakay, ona bakılır mı ya? O yerinde durmuyor.
On tane adam.
Efendim buna doksan dedi, yetmişe yetmiş beşe bitirmeye çalışırlar pazarlığını. Aha, aha. <laughs> Efendim bakırlar ki hayvan kocalmış mı, kocalmamış mı?
Ya değil.
E, dişleri varmış.
Beş mi on mu? Haydi.
Hem ben am bu, am bu yanıya gel, am bu yanda yapın biz de görek haydi.
Gel lan uyan şu Mayıs'tan düzgün.
Ha, ha Mayıs'tan bir çıkan bu yani. Çıkan böyle.
Haydi de.
Haydi deyin bayım.
Kendim var ya.
Ya Ali sen al ben neydim an?
Ha söyle ha. Hayırlı olsun.
Haydi.
Kaç? yetmiş beş.
yetmiş.
Ya kardeş.
Niye kızıyorsun?
Ya kızma dedi
Sen, sen
Hacı.
pazarlık.
olgun adamsın.
E tamam ama
Hacı. Sen bir yetmiş beşti.
Dedi daha yetmiş beş dedi değil mi?
yetmiş dedim.
İşte beşte de bir şey olmaz. Sana ne der ağa?
Bak kamerayı düzgün.
La ağa adamsan sana ne der ya? Hele dön bu yani.
Kamerayı düzgün.
Ne?
lan yüzü seksen.
Yo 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 öyle bir şey yok Özlem Bey. Özlem Bey yanlış sen.
Ya zaten onu sen o dediğinden aşağı zaten olmaz.
yetmiş beş lira diyor.
seksenden aşağı mı olmaz değilsen? Ha Osman alınca bu yani.
Ya sen sana bak yarın ucuz mucuz demeyin.
Bak kardeş. Ey Osman.
Bunun oluru
Osman.
Osman abi hele yakına gel ya, yakına.
ya verildiği boş ver sen ne edeceksin? altmış lira verildi sen ne edeceksin orada?
Ulan yetmiş beş lira oldu ya.
Acı hambazan.
E, sen de salla da ağa bey. Yok.
Ya Osman ne diyorsun?
Sen mi yan çıkarsana kameraman.
Kaça vereceğim?
Abi ben ne diyeyim o an ben?
Arayı sen bul.
Ben.
Ya ara sizin işinize.
Bana bak düz.
O seksen alır mı ki senden?
Kaç?
Düz.
Yok.
Hı?
Düz mü?
Ya sana ben diyeyim ki ha,
Et düzü düz saçı.
Ne?
da, da
seksen.
Yok.
yani.